Dostlar günaydın. Saat bir olmuş. Bir bakın bu saate kadar nasıl uyudum bilmiyorum. Ve bugün bir sürü işim var. Ödev yapacağım, spora gideceğim demiştim. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ödevimin son günü ve çok uğraştırıcı bir şey. Ve kahve yapıp bakacağım şimdi. <laughs> Gel gel. <laughs> Manyak. Nereye gidiyorsun? Bugün overthinking'i abartıp telefona bakınca kızlar. Zaten saat birde uyanmıştım. Saat şu an yedi. Hmm, kahvaltımı geç yaptığım için yemek çok hafif bir şey yiyeceğim ve haftalık yemeğimi falan hazırlayacağım. Ve üç makine çamaşır katlamam gerekiyor. Evi falan temizleyeceğim ve bunları çekeceğim. Beğenirsem de videoyu koyacağım. Ee, YouTube'a uzun süredir video çekmediğim için video çekmeyi unuttum ve yavaş yavaş alışkanlığımı geri kazanacağımı düşünüyorum. Ve ım, çok yoğun bir dönem beni bekliyor. <laughs> Tamam mı? Bu yüzden de birinci dönemden de daha yoğun olacak. Bu yüzden de işte planlı olmam lazım. Hem de çok planlı olmam lazım. Yani kendime ödün vereceğim. Gerekirse hani dışarı çıkmayacağım. Zaten çok fazla çıkmıyorum ama bunu minimuma indireceğim. Haftada bir kere atıyorum arkadaşım olacağım. Yani bir arkadaşım ayda bir kere görüşeceğim. Onu planlayacağım. Sonra da harekete geçeceğiz. Hani bazen bazı günler olur böyle evde kalırsın, düşünürsün, sonra bir silkelenme zamanı gelir. Ama bu çocuk karşımda böyle dururken ben odaklanamıyorum. Bir erkek değil. O çocuk benim kızım. Değil mi kızım? Değil mi anneciğim? Erkekler kimmiş yani? Netle kamera. Çocuğumun güzelliği şaka mı? Aşkım. Senin yüzünden halılar yok kız. Kaçma kaçma, tamam tamam. İstemediği bir şey olunca hemen kaçıyor zille.
Feriha kalk. Feriha.
Neden yani? Nedir bu kadar yani?
Emektar kadın. Business kadın. Enerjik kadına bravo. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasıl tuttum. Ağlaya ağlaya nasıl tuttum. Ruh halimiz böyle arkadaşlar. Ama ben bu çocuğa ölürüm ya. Bu çocuğa ölürüm ben ya. Big Doşu. Anne. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu ballı lokumum? Of. Çok tatlı. Hmm. Ne oldu? Üf, öpmemem gerekiyor ama dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Bırakamıyorum. Oh oh oh. Tosuncuk. Tosuncuk. Hı. Ne oldu? Hadi yemek yapalım. Of. Hı. Uf. Bal olsa yenir. Zaten ismi balım.
Ulan bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Anlamıyor musun ya?
Mavi lens de yakışmaz ki bana. Mavi mi yakışır?
Ya yok, şaka yapıyorum.
Ya dalga geçme anne. Yeşil mi? Yeşil de mi yakışmaz?
Koyu yeşil olabilir.
Ben sanırım siyah saç insanıyım.
Hareli yeşil.
Haleli yeşil ne demek anne?
Ela gibi yeşillerde var bir şey.
Sen şey biliyor musun? Dur ben de TikTok'ta benim profilimi şey yapacağım dikizeceğim. Sen mi doğrusunu söylemek istersin Nil Anka? Yoksa ben mi sana anlatayım? <laughs> Sen onu biliyor musun?
Ha, senin gibi böyle zamanım var, Facebook şeylerde dolanıyorum.
Benim zamanım mı var? Ben işe gidiyorum, okula gidiyorum.
Ona niye krem sürmüyorsun?
Allah Allah. Ben okulda gitmiyorum, gitmiyorum. İngilizce unuttum.
I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering.